Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir model yapacağız arkadaşlar. Yapımı çok kolay ve bir o kadar da zevkli. İstediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz bu modeli. İster büyük örgülerinizde ister de çocuk örgülerinde kullanabileceğiniz bir model. Kız erkek ayrımı yapmadan kullanabilirsiniz. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir arkadaşlar. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Evet, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi 11 ve 11'in katları olarak atalım. Artı 4 ilmek de fazladan ekleyelim arkadaşlar. Ben iki modelden size anlatımımı yapacağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 3 ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimle beraber 4 ilmeğimi düz olarak örmüş oldum. Ben bu 4 ilmeği haroşa olarak yapacağım arkadaşlar. O yüzden bu şekilde yapıyorum ama siz tersten yapıyorsanız tersten de yapabilirsiniz. İpimi öne aldım. 1 2 tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. Bir ters ördüm. Bir düz ördüm. 2 ters ördüm. 1 2 3 4 ilmek haroşa olarak ördüm. 2 ters, bir düz, bir ters, bir düz, 2 ters, 1 2 3 4 tane haroşamı ördüm. Arkasını geçtim. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 2 3 kenar ilmeğimle beraber 4 haroşamı ördüm. 2 düzümü örüyorum. Bir ters ördüm. Bir düz ördüm. Bir ters ördüm. 2 düzümü örüyorum. Yine 1 2 3 4 haroşamı ördüm. 2 düzümü örüyorum. Bir ters ördüm. Bir düz, bir ters, 2 düz ve 4 tane de haroşamı örüyorum. 2, 3 ve 4. Tekrar ön tarafına geçtim. Buradaki 4 tane haroşamı tekrar haroşa olarak örüyorum. 2 tersimi ördüm. Bir düz ördüm. Bir ters ördüm. Bir düz ördüm. 2 tersimi tekrar örüyorum. Ve 1, 2, 3, 4 haroşamı ördüm. 2 ters, bir düz, bir ters, bir düz, 2 ters ve 4 tane haroşamı örüyorum. Arkasında haroşaları haroşa olarak öreceğim. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorum. 4 tane haroşamı ördüm yine aynı şekilde. Bakıyorum, 2 düzüm var. 2 tane düz ördüm. Bir ters, bir düz, bir ters, 2 düz, yine 1, 2, 3, 4 tane haroşamı ördüm. 2 düzümü örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters, 2 düz ve 4 tane yine haroşamı örüyorum. Evet arkadaşlar, birinci modelimizi bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız birlikte. Yine 4 haroşamı örüyorum. 2, 3, 4 tane haroşamı ördüm. 2 tersimi ördüm. Şimdi burada düz ilmeğim var. Bunu ters olarak örüyorum. Ters ilmeğim var. Düz olarak ördüm. Düz ilmeğimi ters olarak örüyorum ve iki tersimi de ördüm. 4 haroşamı örüyorum. 1, 2, 3, 4. Yine iki tersimi ördüm.
Düzüm var. Düzümün üstüne ters örüyorum. Tersim var. Tersin üstüne düz olarak ördüm. Yine düzün üstüne ters olarak örüyorum. 2 tersimi de ördüm. Ve 4 ilmek düz olarak örüyorum. Yani haroşa olarak örüyorum. Yine arkasına geçtim. Aynı şekilde haroşaları haroşa, düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. 3, 4 tane haroşamı ördüm. 2 düzüm var. Hemen düz olarak örüyorum. Bir tane daha düzüm var. 3 tane düz ördüm. Bir ters. 1, 2, 3 düz. 1 pardon arkadaşlar, burada yine haroşamı devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 tane haroşamı ördüm. İkinci modelime geçiyorum. 2 düzümü ördüm. Bir düzüm daha var. 3 düzümü ördüm. Bir ters. 1, 2, 3 düz ve 4 tane haroşamı örüyorum. 3 ve 4. Tekrar ön tarafındayım arkadaşlar. Devam ediyorum aynı şekilde. 4 tane haroşamı yine örüyorum. 2 tersimi örüyorum. Hemen bakıyorum. Bir tersim daha var. Ters olarak ördüm. Bir düz. 1, 2, 3 ters. 4 tane haroşamı örüyorum. 3 tersimi tekrar örüyorum. Bir düz. 1, 2, 3 ters. Yine 4 tane haroşamı örüyorum. Yine arkasına geçtim. 4 tane haroşamı örüyorum. Haroşa olanları haroşa, düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğim. 2 düzüm var. Artı bir de modelimdeki düzüm var. 3 düzümü ördüm. Bir ters, 1, 2, 3 düz, 4 haroşa, 1, 2, 3, 4 haroşa, 3 düz, 1, 2, 3 düz, 1 ters, 1 2 3 düz ve kenardaki 4 ilmeğimi de haroşa olarak örüyorum. Evet arkadaşlar, ikinci modelimizi de bu şekilde kurmuş olduk. 4 sırada bir modelimizi kuracağız. Yine bir üst sıraya, yani üçüncü modelimizi kurmaya geldiğimizde yine altta yaptığımız işlemin aynısını uygulayacağız. Evet arkadaşlar, ben sizler için büyük halinde hazırladım. Şu şekilde göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok şık, çok güzel duran bir model. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.